Sayın Sümer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sandıkta kazanamadığı belediyeleri başkanlıklarını görevden alan, suç uydurup cezaevine gönderen iktidar aynı tehlikeli oyunu Adana Ceyhan'da da sergilemek istemektedir. Ceyhan'da kısa sürede yolsuzluğu, israfı önleyen, hizmete susayan Ceyhan'ı hizmetle tanıştıran belediye başkanımız Kadir Aydar'a hukuka aykırı bir biçimde siyasi yasak getirilmeye çalışılıyor. Ceyhan'da Ceyhanların iradesine siyasi bir darbe vurulmaya çalışılmaktadır. Kadir Aydar göreve geldiğinden bu yana Ceyhan'da sevilen vatandaşların takdirini kazanan bir isim olmuştur. Bu siyasi operasyon ne bizim nezdimizde ne de Ceyhanların nezdinde hiçbir karşılığı yoktur. Başkanımızın adaylığına onay veren YSK'nın başlatmış olduğu incelemenin hukuki değil siyasi olduğunu bütün Ceyhan farkındadır. Bu yapılan Ceyhanların oyunu yok saymak, Ceyhan'da demokrasimizi cezalandırmaktır. Kadir Başkan'a mazbatasını Ceyhan vermiştir. O mazbatayı alacak olan da sadece Ceyhanların iradesidir. Bir kez daha söylüyoruz, Kadir Aydar ve Ceyhan yalnız değildir.